When. Dığı zaman anlamına geliyor. Değil mi?
Bu ilk cümleye de olabilir mi?
Ha, şahane bir soru. When'i başa getirirsen burada, when'i başa getirirsen, when suddenly a white rabbit with pink eyes ran past her, aniden işte beyaz dedim, pembe gözleri olan beyaz tavşan önünden geçtiğinde, ikinci cümle she was still sitting and thinking olabilir. Yani yer değiştirebilir. When başa gelir. Ama when'den sonra gene past tense geldi.
Tamam. When'den sonra illaki past tense oluyor.
Peki sana bir cümle kurayım. Peki. O uyuduğunda, o uyuduğunda when'i başa kullan. O uyuduğunda, o uyuduğunda past tense when'den. O uyuduğunda ben ders çalışıyordum.
Uyuduğunda when he slept,
Slept, slept, when he slept, virgül,
slept, when he slept,
ben ders çalışıyorum.
I was teaching, studying a lesson.
Studying. I was studying. Ders çalışmak zaten.
I was studying.
I was studying.
I was studying.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
When she slept, I was studying lesson.
A lesson. Doğru. Peki ben içeri girdiğimde o sigara içiyordu.
When I came into, she smoked.
She was.
She was smoking a cigarette.
Evet. Evet. Peki. Peki. Ben kapıyı açtığımda ben kapıyı açtığımda bir fare mutfağa doğru koşuyordu.
When I opened the door,
Evet. Bir fare
a mouse ran past to
yok, was a mouse was running
was running to kitchen,
to the kitchen. Anladın mı şimdi?
to the kitchen.
Şimdi çözdün işi, değil mi?
Çözdüm.
Bak bak, o kadar çok şey var ki burada.
%90 çözdüm.
Çok şey var. To get bored neydi to get bored?
Sıkılmak.
Evet. Demek ki sıkılıyorum ne demek?
Sıkılıyorum. Şu anda I'm getting bored.
Evet. I am getting bored. Şu anda sıkılıyorum.
Sıkılıyorum.
Peki sıkkınım ne demek? Sıkkınım.
Sıkkınım.
Canım sıkkın. Bu da to be bored.
To be bored, sıkkınım. I am bored.
Ha, I am bored. Sıkkınım.
De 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 de.
I am bored.
De.
I am bored.
Peki sıkılıyorum ne demek?
I am getting bored.
Birisi şimdi sıkılıyorum. Birisi de canım sıkkın. Anlayabildin mi?
Canım sıkkın. O da şimdi aslında aynı anlama gelmiyor mu? Canım sıkkın, sıkılıyorum.
O nasıl? O durum cümlesi. O sıkkın olma durumu. Mesela why are you bored? De bakayım.
Why are you bored?
Niye canın sıkkın dedin? Niye canın sıkkın dedin? Why are you getting bored?
Why are you bored?
Ne demek?
Neden sıkılıyorsun?
Aa, o farklı.
Şimdi
O farklı. Biri durumdan bahsediyor. Bir durumdan bahsediyor. Why are you bored? Niye sıkkınsın? Why are you getting bored? Niye sıkılıyorsun?
sıkılıyorsun.
Biri eylem, biri durum cümlesi. Anlayabildin mi?
Anladım.
Mesela şimdi mutlu oluyorum.
Now I'm getting happy.
Bitti. Şimdi mutluyum.
Now I'm happy.
Bitti. Birinde mutlu olma eylem var. Birisi mutlu olma durumu var.
Hı.
Anlayabildin mi?
Anladım.
Ha. Şimdi bunu <laughs> bir güzel oku bakayım. Şimdi tam anlamıyla anladım bunu.
Alice was beginning to get very bored. She and her sister were sitting under the trees. Her sister was reading, but Alice had nothing to do. Once or twice she looked into her sister's book, but it had no pictures or conversations in it. And what is the use of a book, thought Alice, without pictures or conversations? She tried to think of something to do, but it was a hot day and she felt very sleepy and stupid. She was still sitting and thinking when suddenly a white rabbit with pink eyes ran past her.
Peki. Burada Alice deme, I de, I de, I de.
I,
Burada da tabii ki Alice olduğu için burada she dedik burada. Burada I and my wife de.
Tamam.
Okey. Şimdi bunu böyle oku. I
I was beginning to get very bored.
ne dedin?
Ben sıkılmaya başlamıştım.
Başlıyordum. Ben sıkılmaya başlıyordum.
Başlıyordum. Başlıyordum.
Ben ve
I and my wife were sitting under the trees.
hı,
Ben ve eşim ağaçların altında oturuyorduk.
oturuyorduk. Duk.
Oturuyorduk.
Evet, çok güzel, çok güzel. De ki eşim, ha, my wife, evet.
My wife, sister,
Yok, my wife, eşim, eşim. Eşim sen. My wife,
my wife was reading, but I had nothing to do.
but I, aa, ne dedin?
Eşim okuyordu fakat benim yapacak hiçbir şeyim yoktu.
Evet.
Once or twice my wife
I, I.
Once or twice I looked into my wife's book,
Aferin.
but it had no pictures or conversations in it. Bir ya da iki defa eşimin
Ne dedin? Eşimin kitabına baktım.
kitap eşi, ay dedik orada değil mi? Eşimin kitabına baktım. Fakat kitabın içinde resim ve diyalog yoktu. Resim ve diyaloglar yoktu.
Evet, çok. Evet. Evet. Sonra I thought diye düşün.
And
Evet.
what is the use of a book?
I thought.
I thought.
Without pictures.
Without pictures or conversations.
Oku. Okudun pardon.
Ve
Ha. Ha.
şeyi kitap resimsiz ve diyalogsuz bir kitabın faydası ne olabilir diye düşündüm.
Aa, evet. I tried.
I tried to think of something to do, but it was no, but it was a hot day and
I.
I felt very sleepy and stupid.
Tamam.
Buraya I ile başladık, she ile başladık değil mi?
I.
I.
<laughs> I. I.
Ben yorgundum.
Yok burada I try to think.
Ha, şey ben yapacak bir şeyler düşünmeye çalışırken gayret ediyordum.
Ediyordum.
Fakat
Ettim daha doğrusu.
ettim.
Ha.
Fakat hava çok sıcaktı
Ve değil mi?
ve kendimi çok uykulu ve aptal gibi hissediyordum.
Oo, şahane hissettim.
Peki I
Hissettim. I was still sitting and thinking when suddenly
Cengiz Hoca, Cengiz Hoca.
Cengiz Hoca with pink eyes run
O pink eyes değil. <laughs> With brown eyes.
<laughs> With brown eyes run Run past her, run past me, run past me.
<laughs> Rampa. Ha, ha. Rampas me, aferin. Rampas me. Bravo.
Ben şeyle Cengiz Hoca kahverengi gözleriyle benim önümden aniden geçtiğinde ben halen oturuyor ve düşünüyordum.
Ha. Aniden, aniden geçtiğinde işte bu. Gördün mü? Başka bir hikaye çevirdik ha.
Ha, vallahi çevirdik.
Şimdi evet. Şimdi bu hikayeyi öncelikle dinleyeceksin.